Herkese selamlar, merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu en eski Türk Anayasası. En eski Türk Anayasası. Evet, Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin yazıtlarına kazılan Bilge Kağan yasaları en eski Türk Anayasası olarak kabul edilmektedir. Bu yasaya göre, bu yasalarda, bu yazıtlarda yer alan açıklamalara, maddelere Türk töresi deniyor. Buna göre, bu yazıtlara göre Tengri tektir. Her kim ki Tengri'den kurt, kut almak dilerse başkasına yakarmasın. Araya aracı koymasın. Bir ülke, bir kağan, bir tengri. Bir kına iki, iki kılıç girmez. Bir hatun iki er alamaz. Ve bir budunda iki töre olmaz. Töre tektir, töre kesin ve keskindir. Kim ki töreye uya, kutlanır. Kim ki töreye kıya, bunun sonucuna katlanır. Kimse töreden üstün değildir. Dirlik ve birlik için töre budur. Bir çoban sürüsünden, bir er ailesinden, bir kağan budunundan sorulur. Her er eşine, atına pusatına sahip çıkacak. En eski Türk Anayasası olan Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin yazıtlarında kazılan Bilge Kağan yasaları diye anılan bu yasalarda en dikkat çekici maddelerden, açıklamalardan birisi de ana babaya ve ataya tazim yani saygı duyulacak. Türk milletinin en önemli özelliklerinden birisi de ana babaya ve atalara saygı, sevgi. Bizi biz yapan, Türk kimliğini, Türk toplumunu koruyan en temel özelliklerden birisi Ana babaya ve ataya saygı, geçmişe, tarihe, büyüklere saygı. Çünkü insan değerli arkadaşlar hem tarihsel hem kültürel bir varlıktır. İnsan tarihiyle ve kültürüyle ancak kimliğini, varlığını koruyabilir. Yine Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin yazıtlarında yer alan en önemli maddelerden birisi de, açıklamalardan, yazılardan birisi de herkes akrabasına, hısımına sarılacak, komşusunu gözetecek. Günümüzde kaybettiğimiz en önemli erdemlerden birisi de belki de bu. Er kişi yalan söylemeyecek, mal çalan, mülk çalan misliyle ödeyecek, hesabını ya malıyla ya da canıyla sorulacak, verecek. Kim ki bir ırza musallat olursa canından olacak. Her kim olursa olsun haksız, aldatıcı iş tutarsa hesabı hemen sorulacak. Cenkten, savaştan beri duran ya da kaçan tamuya cehenneme uçacak. Evet, bizim yine en temel özelliklerden birisi de vatanı, bayrağı ve mukaddes değerleri, toprağı korumak. Bu nedenle bunu korumak için savaştan kaçan, vatanını, bayrağını korumaktan beri duran kimseler tarih boyunca kültürümüzde hep savaş kaçkını, vatan haini ilan edilmiştir. Bu nedenle biz gittiğimiz her coğrafyada vatanımızı, toprağımızı, mukaddes değerlerimizi korumuş ve bu inançla, bu inançla eğer canımızı vermek gerekiyorsa vermişiz. Türk'ün en son destanı da Çanakkale Savaşı ve Kurtuluş Savaşı. Kim ki bir ırza musallat olursa canından olacak. Bu da çok önemli. Irza, karı, kadına, kıza, çocuklara yan gözle bakmak bizim kültürümüzde yoktur. Mahallemizde bulunan kızları, kadınları biz anamız, bacımız olarak görürüz. Çocukları da evladımız gibi görür, bağrımıza basarız. Maalesef günümüzde en fazla bozulan temel değerlerimizden birisi de maalesef bu. Aman dileyene kılıç üşürülmeyecek, sığınana arka dönülmeyecek.
Kimse kimseye üstünlük taslamayacak. Ne ak etin karadan, ne karanın kızıldan, ne kızılın sarıdan farkı olmayacak. İşte Türk İslam medeniyetinde veya İslam öncesi Türk töresinde, kültüründe, medeniyetinde de var olan en önemli şeylerden birisi bu. Herkese hoşgörüyle bakmak, herkesi kucaklamak. Kim, kin ve gururdan uzak olunacak. Mazluma merhamet, zalime azap duyulacak. Zayıfa, yaralıya, çocuğa ve kadına el kaldırılmayacak. Kızı isteyen kağan da olsa, bey de olsa kız istediğine verilecek. Bakınız, Türk töresinin en önemli özelliklerden birisi de bu. Bizim kültürümüzde küçücük çocukları evlendirmek yok. Kız çocuklarını istemediği kimselere vermek yok. Kız kağan da olsa, bey de olsa kim isterse ona verilecek. En önemli, en önemli Türk törelerinden birisi de şudur. Gereksiz yere ağaç kesmeyeceksin, suyu kirletmeyeceksin. Bakın bizim bu en önemli kültürlerimizden birisi. Ağaç kesilmez, gereksiz yere su kirletilmez. Çünkü, çünkü Türk milleti yeryüzündeki bütün varlıkların, canlı cansız her şeyin gök tengrinin bir yansıması olduğuna inanır ve her şeye gök tengrinin bir emaneti gibi bakar ve saygı duyar. Bilmeyip de bildim demeyeceksin, bilene danışacaksın. Bugünün işini yarına bırakmayacaksın. Kusur görmeyecek, kusur aramayacaksın. Güçlüyken affet, zayıfken sabret. Yazgına asi olma. Yaptığın iyiliği unut, yapılan iyiliği unutma. Herkes adaletle iş görecek. Her ne edersen et, yargılanacağını her daim aklında tut. Milletine yaban kalma, ipeğin iyisine, sözün güzeline kanma, onlara boyanma. Yani mal, mülk, servet, para için mukaddes değerlerini, vatanını, bayrağını, milletini satma, arkadan vurma.
Kağan odur ki adaleti üstün tutsun, töreyi yaşatsın. Töre yok olursa il yok olur. İl olmazsa budun kul olur. Yani millet kul olur, köle olur. Ey Türk Oğuz beyleri, ey milletim işitin. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Evet, kaynak değerli arkadaşlar Bilge Kağan yazıtı. Yazıtın dikiliş tarihi biliyorsunuz yedi yüz otuz yıllarında Ötüken Moğolistan'da bulunmaktadır. Töremize bağlı kalmamız dileğiyle herkese saygılar, sevgiler, selamlar.